Evet arkadaşlar, merhabalar hepinize. En sonki videoda artık formasyonların nereden yapıldığını, nasıl yapıldığını göstermiştik. Shiba açık önümde. Şu az önce Shiba'dan işlem aldım. Hatta işlemin %75'ini kapattım bile. <clears throat> Kapattığım için de pişman da olabilirim yüksek ihtimalle, bilmiyorum ama şuradan işleme girdim. 50x açtım. 40 dolarlık bir işlem. Yani rastgele girdim. Hiç risk ödül oranı hesaplamadım. Şuradan girdim. %21 falan aldım yüksek ihtimalle. Zaten şey yetiyordu bana. %0,5 yükselmesi yetiyordu. Yani şu tam şuradan zaten 6 Ekim'de de haberi var biliyorsunuz Shiba'nın. Şu çizgiye geleceğini düşündüm hızlı bir şekilde. Zaten geldi de gördüğünüz gibi burada şu anda. 11 şeyden girdim. 11 18'den girdim. 11.60'ta kapattım. Yalnız bir şeye dikkat ettim. Burada 11.60'a geldiğini göstermiyor. Büyük ihtimalle küsurattan dolayı olabilir. Yani şöyle işlemimi de bakayım. Niye burada sayılar bu şekilde farklı anlamadım ama mesela kaldıraçta şu anda 11.184, pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Ben 11.118'den girdim. Şu anda Shiba'nın fiyatı 11.184. Aynen küsurattan dolayı doğru. Mesela şurada 11.20 gösteriyor. Şu anda burada 11.120 gösteriyor. Yani burada bir sıfır daha fazla Binance'da. Evet, burada üçgen kırılımıyla birlikte şu gördüğünüz gibi burada bir tane 15 dakikalık üçgen kırılımını yaptıktan sonra bir tane de OBO var. Daha doğrusu TOBO var. Bunun da hedefi 11.65'e kadar gidiyor. Büyük ihtimalle hedefin geleceğini düşünüyorum. Spot'ta da alım yaptım. Şu bölgelerden bir alım yaptım Spot'ta da. Şu dibin dönüşünden. Kırarsa gider diye düşünüyorum. 6 Ekim'deki haberde bunu desteklerse. Normalde şuralara falan satış koymuştum şu bölgelerde bir yerde. Az önce onun satışını kaldırdım. 6 Ekim'deki haberi bilmiyordum ben. İnşallah gider. Onun için bu sayfa açık kaldı. Bugün ne yapacağız? Artık göstergelerin hepsini bitirdik. Şu bobin dedektörü göstermemiştim galiba. Yeni göstergeler buldum arkadaşlar bu arada. Yalnız kıramadı. Üstüne kapanış yapmadı. Yeni göstergeler buldum. Bunları kullanalım. Birkaç, yani nasıl kullanılacağını aslında bilmeye gerek yok. Yani bilmeye gerek var da anlatmaya, ayrıntılı olarak anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar bobin dedektör dediğimiz zaman kendisi bize otomatik olarak bobinleri çıkartıyor. Peki bobin ne? Bobini söylemiyoruz. Bizim bobin dediğimiz aslında talep noktasını gösteriyor bize. Yani o bölgede çok fazla hareket ettiğini, şu şekilde aynı boyutta mumların, gövdeleri aynı olan mumların bulunduğunu, yani sürekli alıcılarla satıcıların kapıştığını ve bu bölgede akümüle olduğunu görebiliriz. Yani mesela şu bölgeyi bir işaretleyelim.
Burayı işaretledik. Bobin diyelim buna. Geçelim 15 dakikalığa mesela. Kapatalım buradaki bobinimizi de. Çok mu geride kaldı? Evet, mesela gördüğünüz gibi. Ya bu bölgede bir akümüle evresi var. Bir talep noktası, bir arz noktası, bir direnç, bir destek, artık nasıl adlandırırsanız bunu. Buradan başlayan ve sürekli bu bölgede akümüle olan bir fiyat görüyoruz. Ve ondan sonra bobin ne tarafa doğru patlıyorsa o tarafa doğru sert bir düşüş bekleniyor ki akabinde de gelmiş mesela VT beklenilen düşüş. Bu birçok yerde bu bobin dedektörünü çalıştırabiliriz aslında. Bobinin mantığı bu. Yani üstünkörü anlatacak olursak, yani ayrıntıya girip ayrıntılarla boğmanın anlamı yok. Bizim bobin dediğimiz dedektör, bobin dedektör dediğimiz kısım şuradaki akümüle evresini gösteriyor bize. Yani fiyat bir daha buraya geldiğinde tepki alabilir demeye kalmadı. Gördüğünüz gibi buradan bir daha tepki almış. Ya bu bobini bir kez kullanın. Mesela bir daha geldiğinde hadi bir riske ettiniz deneyin. Ama yani az buzda bir kar sağlamıyor gördüğünüz gibi. Her zaman tepki alır mı? Yani ben çok fazla tepki aldığına şahit oldum. Mesela bir daha bir açalım. Gelelim 15 dakikalı. Fiyat buraya gelmiş mi? Değmiş mi? Değmemiş ama çok yaklaşmış. Tepkisini almıyor. 15 dakikalıkta bile bakın gördüğünüz gibi. Şimdi gelmiş bobin kısmına bakın. Talep tık. Bir daha gördünüz mü? Hani şimdi diyecek o ne yükselmiş? Bir şey yükselmemiş ki. Yani %1 yükseliyor. Kaldıraçlı düşünün bunu. 15 dakikalıkta işlem alıyorsanız zaten kalkıp da uzun vade almıyorsunuz işlemi. Aynı şekilde buradan da bu şekilde. Hani anlatırlar bobindir şeydir. Ben burada aslında size şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar piyasada donanıma gerek yok. Yani siz neyin ne işe yaradığını bilin. Zaten indikatörler var. Ben size o indikatörleri gösteriyorum aslında. Dönüşünde de çok güzel çalışmış gördüğünüz gibi. Sonra burada bir daha bir bobin var. Bakın yine çalışmış. Yine çalışmış. Evet, üstüne bir kapanış yapmış. Ama çalışmış olduğunu görüyoruz. Normalde bugün price action yapacaktık ama bu indikatörleri de hızlı bir şekilde göstereyim. Kısa bir video olur. Çok uzun bir video olmaz. Geçen seferki gibi. Burada başka, evet arkadaşlar FTR. Bu FTR dediğimiz kısım da aslında bizim o bölgede fiyatın takıldığı, yani belirli bir ufak bir bekleme yapıyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Mesela bakın şu bölgede düşüş mumu var sert. Ufak bir bekleme, sonra düşüşüne devam ediyor. FTR'den şunu bekleriz. Bu bölgeye bir daha geldiğinde tepki almasını bekleriz ki o almış zaten. Hatta 1, 2, şuraları saymıyorum. 1, 2 defa tepki almış diyebiliriz.
FTR'nin mantığı da bu, biraz daha büyük zaman dilimlerinde daha iyi gözükebilir, daha uzun zaman dilimlerinde. Mesela burası. Ben FTR'den çok fazla işleme giriyorum. Ben bu indikatörü de geçen gün buldum. Zaten FTR'nin ne olduğunu biliyordum. Mesela ben burayı bir FTR olarak yorumlayamazdım. Ama burası mesela demiş ki bir FTR. Evet, bir düşüş var. Bir bekleme var. Ters bir mum atmış. Ardından tekrardan sert bir düşüş. Bir talep noktası, pardon, bir arz noktası olarak adlandırılabilir. Yani fiyat mesela evet bu civarlara geldiğinde bir short açılabilir. Bunun dışında başka bir yer var mı? FTR burada gösterilen. Evet, mesela bakın çok güzel çalıştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buranın bir FTR olduğunu ve buraya fiyat yaklaştıkça tepki aldığını, özellikle buraya geldiğinde sağlam bir tepki aldığını görebiliyorsunuz. Bir iki defa kullanın, dediğim gibi çok fazla abartmaya gerek. Her geldiğinde tepki alırsa zaten fiyat hiçbir zaman için yukarı kırmaz. Mesela bu tek seferde bile çalışmamış. Yani 4 saatlikte olmasına rağmen kırmış geçmiş yani FTR'yi. Dinlememiş. Hatta bayağı da bayağı da gitmiş yani. Yüzde kaç yükseliş bu ya? 4 saatlik grafik bu. Şuradan bak, bakın şurası mesela bir bobin. Açacağım birazdan, bir saniye. %50'lik bir yükseliş, az buz değil ha. Gördünüz. Burada bir bobin oluşmuş mesela. Bobinden de tepki aldığını görebiliyorsunuz. Bak, akümüle evresi güm diye başlamış tekrardan. Şu an burada akümüle olmuş ama ya iki bobin arasında sıkışmış fiyat. Mesela buradaki bobinden bir ilkinde tepki almış. Gördüğünüz gibi yükseliş gelmiş. İkincisinde de aslında tepki almış diyebiliriz. Altına sarkmış. Likidi de almış. Şu bölgenin likiditesini almış. Yoluna devam etmiş. Yani bu şekilde gidiyor. 4 saatlikte FTR'ler çalışmıyor mu? Anlamadım ki. Şurada bir FTR var. Burada çalışmış. İki defa çalışmış. Ama şu çalışmamış ya. Bu çok tuhafıma gitti. Normalde çalışır. Bu muydu? Pardon. Bu değil. Bu da çalışmış. Şu çalışmamış. Evet. Normalde bir de bir tepki alır. Hani hiç olmadı ufak bir tepki alır. Tamam, şurada ufak bir tepki var ama hani bu değil ya. Hani şunu olmasını beklerdim. Şu olsun, ondan sonra gelsin. Bu da o. Gerçi şurada bir düşüş var yine ama yok, olmadı. Bu indikatör de böyle. Kim yapmış? Emre adında birisiydi bu. Neyse. Burada FTR'yi gösterdik. Ya bize otomatik olarak bunları gösteriyor. Başka var mı? İşte eğer ki çekiç formasyonlarını arıyorsanız mumlarda size biliyorsunuz çekiç bir dönüş formasyonudur. Bu şekilde size çekişleri gösteriyor. Bunun dışında Başka da göstereceğim yok bunlarla ilgili. Ve şurada geçen gün tekniklerle ilgili bir şey buldum. Çok da hoşuma gitti. Dedim bunu hemen paylaşmalıyım. Bugün bunların videosunu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar burada keşke bu fiyatları da gösterse, onları da araştıracağım vardır diye düşünüyorum. Mutlaka birileri yüklemiştir. Şimdi bu şekilde mesela bakın. Burası bearish diyor. Bayrak diyor bize. Yani düşüş yönlü. Boğayı getiren bir bayrak var diyor burada. Burada arkadaşlar formasyon şu. Bakın size otomatik formasyonu çiziyor. Size artık tek bir tek hedef belirlemek kalıyor. Yani kalırsa bilirseniz. Mesela şu. Böyle bir düşüş bekleniyor evet de bayrağın boyu kadar düşer. Zaten yazıyor. Bir yazıyorsa ayı, bull yazıyorsa boğa piyasası anlamına geliyor. Yani ben bunu şurada kullanıyorum artık. Mesela 15 dakikalıklarda da çok kullanıyorum. Şöyle bir bakayım var mı 15 dakikalıkta bunlardan biri. Şunun için kullanıyorum arkadaşlar. İşime de yaramaya başladı. Fark ettim onu. Mesela bakın fiyat şurada falan yine o Elliott'ta gösterdiğim gibi geçen videolarda bakarsanız görürsünüz. Elliott'ta gösterdiğim gibi bir size noktalı noktalı gideceği yönleri çiziyor. Tahmin ettiği yönleri çiziyor. Arkadaşlar yan tarafta şeyi görüyorum şu an, Bitcoin'i görüyorum. Shiba ne oldu diye bakıyorum bir saniye. Aynı fiyatta, tam değişen bir şey yok. Burada arkadaşlar bir yükseliş yapıyor mesela. Bakın şu bayrağı çiziyor, tamam mı o size? Yani bu aralıkta olabilir diyor. Ben şunları kullanıyorum. Yani mesela fiyat şuraya geldi ya. Long açıyorum. Kırarsa bekliyorum artık bayrak altı kapanışıyla. Kapatıyorum işlemimi. Yani şu %1'leri %2'leri falan almaya çalışıyorum. Yine aynı şekilde mesela şu hareketi yaptı. Buradan bir yukarı yönlü. Şurada mesela bu düşüş yönlü diyor ya bize. Ondan dolayı işlemi burada kapatırdım mesela bunda. Yukarı kırılmış. Bu işlemleri terste de kullanıyorum ben. Normalde uzmanlar kullanmıyor ama mesela şu şekilde oldu ya. Ben bu bayrağın kırılımıyla birlikte işte şurada kırılmış bayrak buraya hedefliyorum. Gördüğünüz gibi zaten buraya geliyor. Hedefine gelmiş yani. Bize burada otomatik olarak bunları çıkartıyor. Bunu nereden bakıyoruz? Göstergeler size bu şekilde favoriler olarak gözükebilir. Şunlar benim yazdıklarım. Bu teknikler dediğimiz zaman arkadaşlar otomatik kısımda, bakın buradaki otomatik kısımda, hacim profili otomatik kısımda burada bütün formasyonlar sizin elinizin altınızda. Hani ben formasyon var mı yok mu aramaya gerek yok. Mesela şu bullish pennant ne demek ki? Bakalım var mı bununla ilgili bir şey?
Şunların ne olduğunu biliyorsunuz zaten. İkili tepe, ikili dip. Ama o da herhalde üçgen ya. Bir şey bayrak pardon. Pardon flama. Flama özür dilerim. Aynen. Onu da göstereyim size. Bir yerde mutlaka vardır. İkili tepe. Çok duyarsınız zaten bunu. Bakın ikili tepeyi size otomatik olarak çiziyor. Diyor ki mesela şu oluştu ya. Bunun dönüşünde diyor ikili tepe oluşabilir. Siz buradan bir daha işleme short girersiniz. Bakın ikili tepe ile birlikte düşüşü görüyorsunuz. Aynı şekilde bakın ikili tepe ile birlikte düşüşü görüyorsunuz. Yine ikili tepe, burada düşüş gelmiyor. Ama şu fırsatı yakalamış oluyorsunuz bakın. %1.31. Yine burada da bu şekilde yani ikili tepe bu. İkili dip de bunun tersi. Şu 30 dakikalığı bir açalım, belki vardır. Evet, gördüğünüz gibi ikili dip. Yine bu bölgede ikili dip yaptıktan sonra bakın mükemmel değil mi? İkili dip yapacak diye bir de burada bakın bobin var. Bir de burada bobin var. Bu bölgeden yani ben dönmesini beklerim şahsen. İkili dip yapacağı için siz buradan fiyata girdiğiniz zaman şu yükselişe şahit oluyorsunuz. Bir de bunu arkadaşlar 30 dakikalıkta kaldıraçlı yapıyorsunuz. %6'lık bir yükseliş. Az buz değil ya. Hani böyle durumlarda birazcık risk alabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, burada verdiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu da ikili dipi de bu şekilde göstermiş olduk. Ama şu bayrağı gösteremedik. Bayrak da bu şekilde yükseliş yönlü bir bayrak. Ama alt tarafa doğru kırılıyor. Yani alt tarafa doğru hedefi geliyor mu? Bir de ona bakalım, kontrol edelim. Mesela işte şuradan kırılımıyla birlikte şu hedefin gelmesi lazım ki görüyorsunuz gelmiş en sonunda. En azından sizi zarardan koruyabilir arkadaşlar alt tarafı. Hani siz buradan evet yükseliş yönlü bir hareket bekliyorsunuz. En azından sizi bir zarardan koruyabilir diyebiliriz. Bu da bize otomatik olarak filamayı çiziyor. Şimdi bu Falling Wedge. Birincisi şunu bir kapatalım 2 dakika. Omuz baş omuz. Klasik formasyon. Sizin için otomatik olarak çiziyor bunu. Ondan sonra gördüğünüz gibi düşüş başlıyor. Buradaki hedefimiz bunu çizdi mi? Şu hareketi yaptı mı? Şu oluşuyor hemen. Sol omuz demek burası. Burası baş demek, bu oluştu mu? Bir short deneyebilirsiniz. Hani bozmadan düşüşü gördüğünüz zaman. Ya da şuraya geldi. Şu bölgeden omuz baş omuz oluşacağını düşünüp bu bölgeden tepki alacağını düşünebilirsiniz. Ve şuradan işleme girmeyin. Hadi buradan işleme girin. Yani şöyle bir %2'lik bir düşüş yakalıyorsunuz. Devam edebilirseniz zaten bakın tek mum da atıyor bunu. Devam edebilirseniz de %8'e kadar bir düşüş yakalayabiliyorsunuz. Bunlar değerlendirilebilir.
Şu inverse dediği de ters omuz baş omuz var mı? Burada bu formasyon yok şu anda. Shiba'da vardı. Oradan açarım bunu. Şu falling wedge dediğimizde arkadaşlar düşen kama ve yükselen kama. Bu düşen kama falling dediği. Düşen kamanın hedefi nedir? Bunun yukarı yönlü kırılımından sonra bildiğim kadarıyla benim 3 çizimli bir hareket. Yani 1, 2, 3'ü zaten çiziyor sizin için. Siz bunu şurada kullanabilirsiniz. Dibe geldiği zaman long yönlü işlem, tepeye geldiği zaman short yönlü işlem. Bir daha dibe geldiği zaman yine long yönlü bir işlem alıp şu karı yakalayabilirsiniz. Mesela yükseliş. Hadi buraya kadar şey yapma. Şurada sattığınız işlemi %6'lık bir yükseliş yakalayabilirsiniz. 10x kaldıraç ile %60 yapar bu. Düşen kamayı sizin için otomatik olarak ayarlıyor. Düşen kamanın hedefinde nasıl belirleriz diye soruyorsanız şu düşüş kadar, yani bu kamanın genişliği kadar bir hedefi var. Şu bizim hedefimiz. Şöyle bir şey. Burada kırdığını varsayarsak işte 26 hedefi var. VET için kolay bir ihtimal gelebilir. Hem şuradaki likidi de almış olur. Bunun dışında başka ne söyleyebilirim bunlarla ilgili? Kama ile ilgili. Yani bir de şunu söyleyecektim. Kamada ben genelde şunu yapıyorum. En tepeden en dibe doğru çizdikten sonra arkadaşlar şu 0.5, 0.618, 0.786 benim TP1, TP2 ve TP3'üm oluyor. Yani birincisi şurası. Şöyle TP1 diye ayarlayalım. Şurası TP2 oluyor. Şurası da TP3 oluyor. Şunları şu şekilde ayarlayıp bir kendime strateji yapıyorum. Tekrardan buradaki çizimleri kaldıralım. Şu indikatörü de kaldıralım. Şimdi ters omuz baş omuz Shiba'da vardı. Hemen onu açalım. Hem Shiba'yı da kontrol etmiş olalım burada. Kaçlıktaydı? 15 dakikalıkta vardı. Evet. Gördüğünüz gibi size ters omuz baş omuzu otomatik olarak çiziyor. Ben mesela bununla girdim işlem az önce. Dedim ki ters omuz baş omuzu çizmiş. Buradan tepkiyi almış. Bunu çizdiği için dün buradan alım fırsatını yakalayabildim. Mesela aldım. Şu an spotta aldım ben bunu. Şu şekilde bir yükseliş yakaladım. Arkadaşlar şuradan. %1'lik bir yükseliş. Tamam, çok bir yükseliş değil ama yüklü bir alım yapmıştım. Ve yani bana yetecek kadar bir kar var yani şu anda.
Ben hedef gelirse daha doğrusu bana yetecek kadar bir kar olacak. Benim hedefim şurada söylemiştim, çizmiştik ama nereye gitti o bilmiyorum. %10'luk bir yükseliş bekliyorum mesela ben Shiba'da. Benim girdiğim yerden. Şuradan. Şöyle şuraya kadar rahat gelir diye düşünüyorum. Yani 12'de falan satış koymuştum ben buna normalde dediğim gibi. Kaldırdım şu anda o satışı. Daha yüksek bir hedef gelebilir. Bunu da gösterdik. Buradan devam edelim. Başka ne var? Üçlü tepe, üçlü dip var. <coughs> Bakın. 1, 2, alttaki arkadaşlar üçlü dip dediğimiz şey ikili tepenin çakmasıdır. Üçüncü tepe ikili tepeden altta olur ve buranın likiditesini aldıktan sonra bakın 15 dakikalıkta yine scalp işlem olarak kullanılıyor burası. Bakın likiditeyi almış, görüyor musunuz bu bölgeden? Bakın likiditeyi alıyor, güm alt yukarı doğru vuruyor. Bundan sonra siz nereye hedefleyeceksiniz? Artık bu formasyon çalışırsa, üçlü dip formasyonu çalışırsa siz burada işleme girdiğiniz zaman %7'lik bir yükselişe kadar geliyor. Mesela burada artık formasyon bitmesi lazım. Bitirmemiş. Hala devam ediyor. Hala yükseliş devam edebilir diyor. Bakın şurada aslında zaten hedefine gelmiş. Ama ben zaten scalp işlem girmişim. Yüksek kaldıraç girmişim. İşlemi belki burada bile kapatacağım. Bilemem orasını. Ama şunu biliyorum. Eğer ki bu yükseliş gerçekleştikten sonra girişe stop atacağımı biliyorum ben. Ve bir daha da stop olmuyorum zaten. Bu da bizim üçlü dip. Bu da üçgeni sizin için otomatik çiziyor bir üçgen yapısı. Biliyorsunuz üçgen yapısı, üçgen kırıldığı zaman üçgen boyutu kadar hedefi vardır. Yani şu üçgenin şuradaki boyutu kadar hedefi var ve bu hedef de zaten gördüğünüz gibi sağlanmış. Daha sonra üçgenin bu bölgesini bakın test edip geri dönüyor. Yani retest içinde kullanılabilir bir işlem. Şu anda da bu üçgeni kırmaya çalışıyor zaten ama bakın mesela üçgenden tepki aldı arkadaşlar. Ben az önce size demiştim long yönlü bir işlem aldım diye. Videoyu çekmeden önce mesela kıracağını düşünüyordum ama hadi buradan işlem aldık diyelim, 10x girdik, %5 cebimizde. Yani mesela basit bir şekilde yani anlatmaya çalışıyorum size. Valla üçlü tepeyi ben adam akıllı daha göremedim. Yani bir iki defa gördüm. XRP'de bakayım var mı? Aa var galiba. Yok mu? Yok maalesef. Yok olmamış. Yapmamışlar üçlü tepe. Rune'de var mı? Bir de ona bakalım.
Vallahi bunda da yok. 15 dakikalıkta bakalım var mı? Yoksa bakmayacağım daha fazla. İşte üçlü dibin tersi arkadaşlar. Yani basit bir şekilde anlatacak olursak. Yine şuraya çizelim. Nerede bizim dosya aracımız? Arkadaşlar bu bir. Bu iki. İkili tepe yaptı mı burada? Üçüncü tepe biraz daha üstünde olur. Buranın likiditesini alır. Düşer. Yani şu hareket. Anlatabildim. Evet, burayı da bitirdik. Bunun dışında başka bir şey var mı? Bunların hepsini bitirmiş olduk galiba. Hacim indikatörü, bununla ilgili bir şey yok. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadar. Evet, kısa bir video oldu. 20 dakikalık bir video. Şimdiden teşekkür ederim. Elliott'u zaten anlatmıştım bu arada. Hepinize bol kazançlar.